Ben açım ben.
Ne açsın?
Açım aç.
Ne ne niye çalışmıyor? O eli ayağını tutuyor.
Emekliyim.
Emekli bak Allah devlet veriyor. Şükür et Allah. Allah'a şükür edin.
Sadakam olsun.
Ha iyi iyi.
Sana sadakam olsun.
Ulan Türk
Teşekkür ederim.
Açım dedin.
parası yoksa
Açım. E,
Sen bu adama hakaret ediyorsun şimdi.
Abla Atatürk var onun üstünde.
hakaret
Hakaret ediyorsun.
Yardım açım diyor.
Ben ben
Hayır.
Abla Atatürk var bunun üstünde, yere atmayalım.
köpek miyim?
Ben açmadım.
Sadaka istemiyor bu. Yanlış anlıyorsunuz.
Uzattım beyefendi.
Uzatma abla, Atatürk var.
Ben köpek miyim?
Mustafa Kemal Atatürk var.
Abi.
Bu değnekle
Abi. Beyefendi.
Sadaka olmaz.
seni bu değnekle döverim, kimse de sahip çıkamazsın. Kanun bile sahip çıkamazsın.
Terbiyesiz.
Beş T L ancak bir su alabilir. Su da gelmiyor bence.
Ha, o beş lira gitmeyin.
O beş lirayı sadaka değil.
Tuvalete giremiyorsun, tuvalete.
Senin ben karnını doyururum.
Tuvalete gidemiyorsun.
Senin karnını doyururum. Hayır.
Karnım doyuruyorum. Ayıp denen bir şey vardır ya. Ben açım diyorum, o tutmuş bana yüz lira para atıyor ya.
beş lira at abi.
Ben senden şey beş lira atıyor. Ben senden para mı istedim? Yok. Devletin çöküşünden bahsediyorum ben ya. Küfür de ediyorum.
Benim anneme hakaret edemezsin beyefendi, bunu unutma. Benim anneme hakaret edemezsin.
Ne annesi ya?